Bu moralin en önemli gereklerinden biri de kardeşlerim, bu acıyı sürekli birbirimize çivilemenin de manası yok. Hepimiz aynı haber kaynaklarından besleniyoruz. Bir araya gelince bildiğimiz şeyleri bir daha söylüyoruz. Başka bir grupla oturunca bir daha söylüyoruz. Yani tesbih çeker gibi, Subhanallah der gibi çocuklar öldü, çocuklar öldü, çocuklar öldü demek bir ibadet değil. Projeye vakit bırakmamız lazım. Planlamalarımıza vakit olması lazım. Neler yapabiliriz'i düşünen insanları dinlememiz lazım. Bir hoca İstanbul'dan gelip size bir saat burada ne kadar kötü durum Gazze'de, Allah belalarını versin deyip gitmemesi lazım. Ne yapacağız? Şimdi sen bunu söyle demek. İstanbul'dan beri biz zaten ajanslardan dinlemiştik. Adana Kudüs'e daha yakın. Biz daha iyi duyduk haberleri oradan. Sen ne yapacağımızı söyle dememiz lazım. Beyinlerimiz zorlanması lazım yeni bir şeyler üretmeye. Aksi takdirde biz zaten kötü durumlar, tabii ki daha kötü, o da kötü, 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 kötülüğü ibadetleştirmeye başladık bu sefer. Yani ne kadar ağıt yakarsan o kadar çok çabuk cennete girmiyorsun. Çare üretmemiz lazım. Denemeler yapmamız lazım. Birbirimizi üzmeden, kırmadan, basit görmeden hareketlenmemiz lazım kardeşlerim. Gazze dün vardı. Bugün var, yarın var olmaya devam edecek. Nitekim Allah dün vardı, bugün var, yarın var olacak. Şeytan da dün vardı, bugün var, yarın var olacak. Düzeni böyle bu dünyanın. Kışları kaldıramazsın. Baharı da kaldıramazsın. Kaldırırsan ekoloji bozulur, hayat durur. Bu göreceksiniz kardeşler. Çok iyi göreceksiniz. Ömrü olan görecek, bu kardeşine de dualar edecek o zaman. Nasıl 28 Şubat'ı yapanlar, o dinden uzak insanların şimdi yaşayanları Allah belasını versin kim bu 28 Şubat'ı yaptıysa, o yüzden Müslümanlar meydana çıktı ve o yüzden her şey elimizden gitti diye kahroluyorlar ya. Kendi yaptıkları 28 Şubat ihtilalini protesto ediyorlar ya. Çünkü Müslümanların hareketlenme nedeni oldular. Siyasette, her şeyde. Göreceksiniz Gazze, Müslümanların ekonomik, siyasi, hilafet ve sosyal pek çok konuda milattan önce milattan sonra der gibi dönüşüm yaşamalarına sebep olacak Allah'ın izniyle. Hiçbir zaman Yahudi'ye rahmet etmeyeceğiz ama. Allah Yahudilere rahmet etsin, onların sayesinde hilafeti bulduk diyecek halimiz yok.
Ama bu şamar ölüleri bile topraktan çıkaracak Allah'ın izniyle.